Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, hiç şüphesiz ki rızkı arttıran, aynı şekilde azaltan sebepler çoktur. Ama en önemli sebeplerden bir tanesi de, birincisi de takvallah. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini tam olarak almaya çalışmak ve yasaklarından tam olarak kaçmaya çalışmaktır. Kim ki bu şekilde yaparsa biiznillahü teala onun rızkı artacaktır. Allah Azze ve Celle Kur'an'da ve sünnette bizlere bunu haber vermiştir. Allah Azze ve Celle ve men yettekillah yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Kim ki Allah'tan gerçek olarak korkarsa, gerçek olarak onun emirlerini almak için çırpınırsa, onun yasaklarından kaçınmak için çırpınırsa hiç şüphesiz ki Allah Azze ve Celle onu ummadığı yerden rızıklandıracaktır. Ve masiyet arkadaşlar hiç şüphesiz ki rızkı azaltır. Masiyet, günahlar hiç şüphesiz ki rızkı azaltır ve rızkı bereketsiz kırar. Bu yüzden dolayı dikkat etmek, bu yüzden dolayı barakallahu fikum, evet, tevhid ehlinden olmak için büyük bir şekilde çaba göstermek gerekir. İkincisi olarak arkadaşlar rızkı arttıran sebeplerden birisi de istiğfar konusudur arkadaşlar. İstiğfar konusudur. Kim ki istiğfara bu dayanırsa, istiğfar konusuna önem verirse, istiğfar konusuna giderse, istiğfar konusunu almaya çalışırsa Allah Azze ve Celle onun rızkını bollandırır arkadaşlar. Hiç ummadığı yerden. Nuh Aleyhisselam hiç şüphesiz ki kavmine şu şekilde Nuh suresinde nasihat etmiştir. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Yani Nuh Aleyhisselam diyor ki kavmine, sizler gerçekten tövbe ettiğiniz, Allah Azze ve Celle döndüğünüz, günahları bıraktığınız, barakallahu fikum, evet, istiğfarı çoklandırdığınız takdirde Allah Azze ve Celle sizlere güzel bir yaşam verecektir diyor arkadaşlar. Üçüncüsü olarak da rızkı çoklandıran bir olay ise Allah Azze ve Celle tevekkül etmek. Kim ki Allah Azze ve Celle tevekkül ederse Allah Azze ve Celle onun kafisidir, yeteridir arkadaşlar. Kim ki dünya işlerine tevekkül ederse hiç şüphesiz ki boş işlere, zail olan işlere tevekkül etmiş, şirk koşmuştur. Bu yüzden dolayı Allah Azze ve Celle tevekkül eden kişi hiçbir şekilde husrana uğramaz arkadaşlar. Allah Azze ve Celle ne diyor? وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim ki Allah Azze ve Celle tevekkül ederse, sebepleri aldıktan sonra yalnızca ondan isterse, yalnızca o işinin bereketini, rızkını Allah'ın vereceğini bilirse hiç şüphesiz ki gerçek tevekkülü geçirmiştir. Barakallahu fikum.
Ama kim ki aldığı sebeplere tevekkül ederse, aldığı ticarete, yaptığı ticarete, çünkü onu A'den Z'ye kadar yaptı, A'dan Z'ye kadar yaptı, o şekilde tevekkül ederse hiç şüphesiz ki tevekkülü yerinde değil, hiç şüphesiz şirk koşmuş olur. Bu yüzden dolayı dikkat edilmesi, kalbin devamlı olarak Allah'la bağlı olması, elle, bedenle alınması sebeplerin ama kalbin hiç şüphesiz ki Allah Azze ve Celle bağlı olması gerekir. Dördüncüsü olarak arkadaşlar, hiç şüphesiz ki rızkın çoğalması konusu dua konusudur arkadaşlar. İnsanın devamlı olarak dilinde rızkını çoğalmasını istiyorsa dininde hiç şüphesiz ki evet Allah Azze ve Celle'den istemesidir. Ve kâle rabbukum ud'ûni yestecib lekum. Allah Azze ve Celle ne diyor arkadaşlar? Hiç şüphesiz ki bana dua edin. Ve barakallahu fikum. Evet ben ki sizlere vereyim. O zaman Resulullah diyor ki Allahumma rızıkni. Allahumma erzıkni verhamni. Bu duayı Resulullah Aleyhisselam söylüyor arkadaşlar barakallahu fikum. Bu yüzden dolayı da hiç şüphesiz ki evet rızk duasına da büyük bir şekilde önem verilmesi gerekir. Ona dönülmesi gerekir. Beşincisi olarak arkadaşlar, evet beşincisi olarak bizler rızkımızın çoğalmasını istiyorsak çok şükürcü olmamız, kanaatkar olmamız, küçük işlerle sevinmemiz gerekir. Allah Azze ve Celle ne diyor? Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki sizler şükür ettiğiniz takdirde, bu bana koştuğunuz takdirde, benden dilediğiniz takdirde, şikayetçi olmadığınız takdirde, mutmain olduğunuz takdirde, kanaatkar olduğunuz takdirde, barakallahu fikum, evet bu nimetleri dilinizde, kalbinizde, amellerinizde gezdirdiğiniz ve söylediğiniz ve benimsettiğiniz takdirde ben sizlere daha çok vereceğim. Ama yapmadığınız takdirde, şikayetçi olduğunuz takdirde devamlı olarak, kanaatkar olmadığınız takdirde, mutmain olmadığınız takdirde hiç şüphesiz ki Allah Azze ve Celle o rızkı azaltır. Altıncısı olarak da arkadaşlar evet, hiç şüphesiz ki altıncısı olarak da rızkı çoğaltan olaylardan bir tanesi de sadaka konusudur arkadaşlar. Allah yolunda. Allah yolunda sadaka vermektir. Bol ve büyük yetimlere, bol ve büyük Müslüman, adil, namazında, niyazında fakir olan Müslümanları aramak. Aynı şekilde arkadaşlar ilim öğrencileri yetiştirmek. İlim öğrencileri yetiştirmek, onların ellerinden tutup davetçi kılmak, onların ellerinden tutup onların Kur'an ezberlemesi için bütün masraflarını vermek. Barakallahu fikum, camiler yapmak, barakallahu fikum, Kur'an kurslarına büyük bir şekilde yardım etmek gizli ve kimsenin bilmediği takdirde. Hiç şüphesiz ki bu olay Allah yolunda olduğu için وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ diyor Allah Azze ve Celle.
Evet, bu olay onun rızkını çoğaltacaktır. Barakallahu fikum. O bereketli kılacaktır. Yedincisi olarak arkadaşlar, hiç şüphesiz ki sebeplere koşmak. İnsan bir ticaret, bir ekin, bir barakallahu fikum vazife, bir sanat istiyorsa, el sanatı istiyorsa arkadaşlar, hiç şüphesiz ki onu öğrenmesi, onu barakallahu fikum dikkat etmesi, işinde odaklanması gerekir. Huvellezî cealekumul arda zalûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rızkihi ve ileyhin nuşur diyor. Son olarak, ikaz olarak arkadaşlar, hiç şüphesiz ki insanların asıl olarak çok mal isterler. Fakirliği sevmezler. Çok maldan hoşlanırlar. Ama buna dikkat etmek lazımdır ki çok mal arkadaşlar insanların dinden çıkmasına sebep olma imkanı vardır. Çok mal oyuncu olmasına, eğlenceli olmasına, çok mal vakitlerini gidermesine ihtiyacı vardır. Bu yüzden dolayı dikkat edilmesi gerekir. Allah Azze ve Celle her şeyi hikmetle yapar. Allah Azze ve Celle neyi, ne zaman, nerede vereceğini iyi bilir. Barakallahu fikum. Belki sana vermemiştir o kadar çok malı. Neden? Çünkü sen dinden çıkma diye, sana uygun olmadığı için. Bundan dolayı bu olayların hikmetlerini iyi bir şekilde düşünüp, en önemli şey helal kazancın, en önemli şey kimseye muhtaç olmama konusuna büyük bir şekilde önem verilmesi. Barakallahu fikum. En önemli şey kanaatkar olunması gerekir diyoruz.